Üstün zekalı ve yetenekli çocuklar. 3. Ünite özeti. Üstün zekalı ve yetenekli çocukların tanılanması. Geçmişte üstün yetenek, topluma dikkate değer katkı ile tanılanıyordu ancak bu yöntem sınırlayıcıdır. Bazı çocuklar yeteneklerini erken yaşta gösteremeyebilir. Galton, Einstein, Edison. Üstün yetenek zaman içinde ortaya çıkabilir, tanılama, çocukların yetenekleri doğrultusunda uygun eğitim alabilmesi için gereklidir. Tanılama genellikle formal şekilde yapılır, testler, gözlemler, değerlendirmeler. Bazı çocuklar utangaç, dil ve kültürel açıdan farklı veya engelli olabilir, bu çocuklar kolay tanılanamaz. Üstün yetenekler bazen gizlenebilir ve ortaya çıkmayabilir. Sanat ve performans gösteren yetenekler tanılamada daha kolay fark edilir. Pek çok üstün yetenekli çocuk davranış sorunları yaşayabilir ve beklenenin altında başarı gösterebilir, bu da tanılamayı zorlaştırır. Tanılama süreci çok boyutlu olmalıdır, yalnızca IQ testleri yeterli değildir. Kullanılması önerilen araçlar. Sınıf gözlemi. Öğretmenin aday göstermesi. Akran ve öğrencinin kendini aday göstermesi. Kontrol listeleri. Derecelendirme ölçekleri. Standartize testler. Yetenek, başarı ve yaratıcılık testleri şiddetle tavsiye ediliyor. Ebeveyn bilgileri, eğitim psikologlarının değerlendirmeleri. Tanılama dezavantajları. Etiketleme, zorbalık, aile ve akranlarla çatışma, güvensizlik hisleri. Yine de, tanılama üstün yetenekli çocuklar için hayati öneme sahiptir. Tanılamanın amacı: üstün zekalı çocuklara bireysel özelliklerine uygun eğitim sağlamak. Tanılama, toplum içinde yararlı olacak şekilde yapılmalı. Üstün zekalı ve yetenekli çocukları tanılamanın kısa tarihçesi. 1905, Alfred Binet ve Simon, ilk modern zeka testini geliştirdi, zihinsel yaş kavramını ortaya attı. Binet'in testi dikkat, hafıza, yargılama, akıl yürütme ve kavramayı ölçüyor, üstün yetenekli ile diğerlerini ayırt edebiliyordu. 1930'lar, Leta Hollingworth, üstün yetenekli çocukları tanılama ve eğitim stratejileri geliştirdi, en yüksek %1, IQ 130, 180 dilimindeki çocukları üstün yetenekli kabul etti. Hollingworth'e göre çocuklarda optimum eğitim için erken tanılama çok önemlidir.
Bir çocuğu üstün zeka açısından değerlendirirken, okulların çok boyutlu kriterler kullanması gerekir. Tanılama prosedürü şunları içeriyordu. IQ testleri, çocuk ve ebeveynlerle mülakatlar, öğretmenlerin ve okul müdürünün aday göstermesi, çocukların sosyal ve duygusal olgunluğunun gözden geçirilmesi. Tanılamanın ilkeleri. Callahan and McIntyre etkili tanılama için 8 ilkeden bahsetmişlerdir. Gardner'in çoklu zeka teorisinde zeka türleri. İlke 1, birçok farklı özel yetenek türüne uygun tanılama prosedürlerinden yararlanılmalıdır. İlke 2, özel yeteneği farklı açılardan tanılamak için farklı stratejiler kullanılmalıdır. İlke 3, yalnızca IQ testleri kullanılmamalıdır. Geçerli ve güvenilir testler kullanılmalıdır. İlke 4, yetersiz hizmet alan popülasyon için uygun testler bulunmalıdır. İlke 5, her çocuğun biricik olduğu unutulmamalıdır. İlke 6, tanılamada testler dışında farklı ölçme araçları da kullanılmalıdır. İlke 7, tanılamanın dezavantajlarının farkına varılmalıdır. İlke 8, kurumların memnuniyetinden önce öğrencinin yetenekleri ve ihtiyaçları göz önünde bulundurularak seçim yapılmalıdır. Callahan and McIntyre etkili tanılama için 8 ilkeden bahsetmişlerdir. SAT, 2012'a göre tanılamanın ilkeleri. Yararlılık, öğrencilerin yararı için olmalıdır. Kapsamlılık, öğrencilerin farklı yetenekleri tanılanabilmelidir. Eşitlik, okuldaki tüm öğrenciler tanılama sürecinden geçme hakkına sahip olabilmelidir. Erken tanı, tanılamaya olabildiğinde erken başlanmalıdır. Süreklilik, tanılama yalnızca bir sınıf düzeyinde değil sistematik olarak yapılmalıdır. Uygun araç kullanımı, tanılamanın amaçları eğitim programının amaçlarıyla ve içerikleriyle uygun olmalıdır. Ortak karar, öğrencilerin üstün zekalı olup olmadıklarına bir ekip ya da komisyon karar vermelidir. Aday gösterme. Aday gösterme evresinde, öğretmenler, ebeveynler, akranlar, danışmanlar ya da öğrencinin kendisi gibi pek çok kaynak öğrencinin tanılanmasında etkili olabilir. Bu evrede kullanılan bazı değerlendirme araçları: kontrol listeleri, gözlem, portfolyolar, başarı testleri, grup yetenek testleri ve öğrencilerin toplu dosyalarıdır. Ebeveynin ve öğretmenlerin aday göstermeleri üstün zekalı çocuğun tanılanması sürecinde okula yardımcı olan bir durumdur. Aday gösterme çoğunlukla genel zeka ya da bazı özel yeteneklere odaklanır. Aday gösterme şunlara odaklanır.
Genel zihinsel yetenek. Çeşitli özel yetenekler. Şak ve Starko, öğretmenlerin bir öğrencinin yetenekli olduğunu belirlemede en çok şu dört kriteri rapor ettiklerini söyler. Yaratıcıdır. Hızlı ve kolay öğrenir. Kendi öğrenmesini başlatır. Meraklıdır. Öğretmenler tarafından en çok tercih edilen diğer kriterler şunlardır. Geniş bilgi birikimi. Akademik yetenek. Motivasyon. Öğretmenin adaylık formları bu kriterlerden birini veya birkaçını içermelidir. Tarama sırasında üstün zekalı adayı öğrenci ile ilgili toplanan bilgiler. Görüşme, gözlem, özel yetenek portfolyoları. Öğretmenlerden, müdürden, psikolojik danışmandan, psikologdan alınan formlar. Öğrencinin fiziksel, zihinsel, sosyal ve duygusal işlevleri, öğrenme stili ve motivasyonunu da içeren işlevleriyle ilgili öğretmen raporu. Öğrencinin gelişimsel ve sağlık bilgilerini de içeren geçmişi. Aile hikayesi, ailenin eğitimsel ve mesleki geçmişi, aile etkinlikleri. Akran tanılaması. Öğrenci envanterleri, öğrencinin çalışmaları ve başarıları, ilgileri, öğrencinin okul dışı etkinlikleri, okula yönelik tutumu. Grup ve bireysel yetenek testleri. Grup başarı testleri. Yaratıcılık testleri. Liderlik ölçekleri. Görsel ve performans sanatları alanlarında uzman sanatçıların öğrenci gözlemleri ve tavsiyeleri. Zeka testleri, bireysel ve grup testleri olarak ikiye ayrılır. Bireysel testler, daha yüksek maliyetli ve zaman alıcı, CECS'ler, Stanford Binet. Grup testleri, tarama amaçlı kullanılır, Raven, CAS. Q testleri, geleneksel ve sözel olmayan. Grup başarı testleri, Kaufman Eğitimsel Başarı Testi. Yaratıcılık testleri. Torrance Yaratıcı Düşünme Testi. Liderlik ölçekleri. Görsel ve performans sanatları uzmanlarının gözlemleri ve önerileri. Amerika Birleşik Devletleri'nde öğretmen değerlendirme ölçekleri, tarama ve üstün yetenek programlarında en sık kullanılan ikinci araçtır, IQ testinden sonra. Yerleştirme. Aday gösterme ve tarama aşamalarında toplanan bilgiler uzman ekip tarafından değerlendirilir, öğretmen, müdür, psikolojik danışman, psikolog, program koordinatörü.
Öğrencinin güçlü ve zayıf yönleri belirlenir. Değerlendirmeler doğrultusunda uygun okula yerleştirilir. Yerleştirme aşamasında yapılanlar. Aday gösterme tarama verilerinin değerlendirilmesi. Öğrencilerin güçlü ve zayıf yönlerinin belirlenmesi. Öğrencinin uygun okula yerleştirilmesi. Türkiye'de üstün zekalı ve yeteneklilerin tanılanması. Tanılama süreci Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülür. Rehberlik ve araştırma merkezleri tüm il ve ilçelerde bireysel zeka testleri uygulanarak özel yetenekli öğrenciler tanılanır. Bilsem, Bilim ve Sanat Merkezleri. 2-3 sınıf öğrencilerinin bilişsel, görsel sanatlar ve müzik alanlarında özel yeteneklerini tanılayıp geliştirmek için kurulur. Hafta içi okul sonrası veya hafta sonu eğitim verir, lise sonuna kadar devam eder. Tanılama süreci Bilsem'e yerleştirme amacıyla 3 aşamada yapılır. Aday gösterme, öğretmenler, ebeveynler veya öğrencinin kendisi aday olabilir. Grup tarama, başarılı olan öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirmeye alınır. Bireysel değerlendirme, zeka ve yetenek testleri uygulanır, güçlü ve zayıf yönler belirlenir. 2017'de ARGEM okulları, İYS'u çok yüksek çocuklar için kuruldu, özel yetenekli öğrenciler tek bir okulda toplanır. Devlet okullarında özel yetenekli çocuklar için destek eğitim odaları açılır, farklılaştırılmış eğitim sınırlıdır. Özel okullar, bireysel ve grup yetenek testleri, başarı testleri ve yaratıcılık testleri ile öğrencilerini yerleştirir, yöntemler okuldan okula değişebilir. Erken çocukluk dönemi, tanılama çok önemlidir, aileler çocukları öğretmenlerden daha iyi tanıyabilir. Erken dönemde gelişim testleri uygulanır. Denver 2. Geçta. Akte. Erken tanılanan özel yetenekli çocuklar için özel okul öncesi kurumları sınırlı, devlet okullarında bu eğitim mevcut değildir. 3. ünitenin sonuna geldik. Bundan sonraki videoların devamını takip edebilmek için kanala abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenerek kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin.